Selam. Bugün fotoğraflarınız çıktısını alacağınızı göstereceğim. O zaman geçelim. İlk öncelikle YouTube'a giriyorsunuz. Şu aşağıda siz diye bir şey var. Ona basıyorsunuz. Ve bunu nasıl göster? Şimdi bunu göster. Ben yeni kanal kurdum biliyorsunuz ki. Yani kanalın üstünde şimdi beğeniler oyunu değiştirdim arkadaşlar. Bu fotoğrafı nasıl yaptım? Çıktısını nasıl aldım? Asya'da var aynı şekilde. Şimdi bunu göstereceğim. Komple her uygulamadan çıkmanız gerekiyor. Tümünü kapat. Sonra Pinterest indirmeniz lazım. Bunu Play Store'dan yani ay bir dakika arkadaşlar. Şu Play Store'dan indirebilirsiniz. Arama kısmına girip Pinterest yazıp tamamlayıp yükleyebilirsiniz. Pinterest sonra geldiği zaman Pinterest'e girin arkadaşlar. Pinterest açılacaktır. Burada size bir sürü karakter gösteriyor. Ama size istediğiniz karakteri seçin ama Slender yapmak istiyorsunuz. Slender yapmak için de ben bunu yapmıştım arkadaşlar. Bakın şu buradaki fotoğrafı yapmıştım ben. Bu böyle bu fotoğrafı yapmıştım. Ama bu fotoğrafı yapmayacağım. Şey açılmış. Çıktı lan. Ne yapacaksınız? Bu fotoğrafların hiçbirini yapmak istemiyorsunuz. Peki ne yapacaksınız? Ben Slender yapacağım abla. Nasıl yapabilirim? Bana bir örnek gösterebilir misin? Diyebileceğinizi görebiliyorum. Nasıl yapacaksınız? Şimdi. En aşağıda arkadaşlar ara kısmı var. Ara kısmına basıyorsunuz. Sonra fikir arayın yazısına basıyorsunuz. Slender, Roblox, avatar yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. İstediğiniz Slender avatarı seçebilirsiniz. Ben bunu seçeceğim. Sonra şurada evet arkadaşlar. Bir web sayfasına falan götürdüm. Neyse. Evet arkadaşlar. Sonra burada en üstte bir gidin. En üstte gittikten sonra burada şurada bir şey var. Buraya bir kere basıyorsunuz. Ay özür dilerim, pardon arkadaşlar. Şu kesme yerine basıyordunuz. Kesme yerine bir kere basın. Makas olan izle bir kere basın. Bir kere basın. Sonra bunu kaydedin. Seçe basıyorsunuz aşağıdan bir kere. Nasıl?
Evet, tekrar kaydede basıyorsunuz. Sonra burada üst profil diyor. Profile giriyorsunuz. Profil sanırım. Aynen. Sonra burada düzenle diyorsunuz. Düzenlemiyorsunuz. O düzenliyor en solda arkadaşlar fotoğraf var küçük böyle. Orada görebilirsiniz. Evet, şimdi biz bu fotoğrafı kaydetmiştik. Galeriye girin. Galeride fotoğraf olması gerekiyor. Tamam. Size şu fotoğraf lazım. Neyse. Sonra her şeyden çıktıktan sonra CapCut'a giriyorsunuz. Yani CapCut'a. Buradan düzenle kısmını biliyorsunuz zaten. Düzenle kısmına girelim. Evet arkadaşlar, reklam için özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi düzenle kısmına gireceksiniz siz. Düzenle kısmına açılmazsa bir kere ama bir kere basın ama açılmazsa iki kere basabilirsiniz. Neyse, sonra buradan fotoğraflara giriyorsunuz. Videoya asla girmeyin. Buradan istediğiniz fotoğraf seçebilirsiniz. Ben bunu seçeceğim. Sonra üstten şu 1'e basıyorsunuz. Aşağıdan da ekle ve 1 parantez içinde 1. Sonra böyle bir şey sokuyor size. Bu normal arkadaşlar, sakın, sakın çıkmayın. Neyse, sonra böyle karakterin boyutunu falan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Evet, sonra ne yapıyorsunuz? Evet, şu en aşağıda şu var. Şunun üzerine bir kere tıklayın. Uzatmak isterseniz de arkadaşlar şunu böyle buraya doğru böyle çekin. Ben azıcık uzatacağım. Şu kadar uzatacağım. Evet, şarkı da koymak istiyorum. Seslere girelim. Tekrar seslere basalım. Evet, seslere bastıktan sonra arkadaşlar istediğiniz müziği seçin. Ben buradan aratacağım. Yarim yarim diyeceğim. Bakalım.
Her gelip giden.
Evet.
Beşikleri camda.
Şarkı seçin. Neyse. Şarkı seçmenize de gerek yok arkadaşlar. Çıkın. Dışa aktar deyin üstte. Ay yanlış oldu. Çık de. Evet. Sonra en üstte bakın bitti yazıyor. Bitti. Bitti. Basın bir kere. Şablon mu kullanmak istiyorsunuz? Bir şablonlara bakalım.
Sabırla bekledim sevinci, uykusuz kaybedip bilinci. Çok üzülsem mutluluk gelir mi? Ay ay ay. Gel hadi gel hadi gel.
Yani şablon kullanmak isteyenler için. Ben şablon kullanmayacağım. Çıkıyorsunuz. YouTube'a tekrar giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar kanalınıza giriyorsunuz. Tamam mı? Şurada bir artı butonu olacak. Artı butonunu bir kere basalım. Bastıktan sonra shorts. Böyle fotoğrafınızı bu şekilde bitti deyin. İşleniyor.
Sonraki diyelim. Ha, bir şey eklemek istiyorsanız ben ekleyeceğim arkadaşlar. Eklemeniz. Hemen şöyle abone.
Merhaba bayanlar, baylar. Gösteri.
Şöyle hemen Roblox 1 YT 08.
Birazdan başlar. Sahnede bir yıldız var. Merhaba bayanlar, baylar.
Evet arkadaşlar, böyle yaptık. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bu yeni attığım videoların haberdar olmak için bildirim tümünü açmayı unutmayın. Görüşürüz.